Yine yeni yeniden taksiciler. Şimdi taksicilerden de arada sırada mesaj alıyor. Ya gerçekten hani bu kadar olay oluyor mu, bize haber oluyor. Gerçekten olduğu için biz de haber yapıyoruz. İşte bir başka örneği. Trafik polisleri Fatih'te taksici denetimine çıktı. Sivil polisler böyle turist gibi davrandılar ve taksi çevirdiler. Taksiye bindiler. Turist gibi davrandıkları için de manzara değişmedi. Buraya dikkat. Turist gibi davrandıkları için manzara değişmedi. Çünkü sivil polisi turist zanneden taksi şoförü taksimetre bile açmadan yirmi kilometrelik yola üç yüz lira istedi. Bununla da yetinmedi. Hata üstüne hata yaptı. Direksiyondayken bir eli direksiyonda, bir elinde cep telefonu, gayet güzel sosyal medyada da yazışmalarına da devam etti. Daha sonrasında ise kontrol noktasında çevrildiğinde kamera her şeyi kaydetmesine rağmen, üstelik arabasına aldıkları da sivil polis olmasına rağmen her şeyi inkar etmekte de hiçbir sakınca görmedi.
Selamünaleyküm.
İstanbul.
على الملف ملف اسطنبول.
Molof İstanbul.
نعم.
Yabancı yolcu gibi taksiye bindi. Taksimetre bile açmadan üç yüz lira ücret isteyen taksiciyi böyle kaydetti.
معي؟
üç yüz abi orası. Lira.
تمام عمو.
Turist kılığına giren sivil polisler denetimdeydi. Eminönü'de durdurdu, bu taksicinin aracına bindi. Başakşehir'e gitmek istediğini söyledikten sonra ücreti sordu. Müşterinin yabancı olduğunu anlayan şoför taksimetre bile açmadan yirmi kilometrelik yola üç yüz lira istedi.
İstanbul.
على الملف ملف اسطنبول.
Denetim noktasına doğru ilerlediğinden ve polis tarafından kayıt altına alındığından habersiz olan taksici, ikinci hatasını da direksiyon başında telefonuyla ilgilenerek yaptı. Hata üstüne hata yapan sürücü denetim noktasında durdurulduğunda şok geçirdi. Aracına binen bir polisti ve tüm foyası ortaya çıkmıştı.
İşlem yapılacak, aşağı iniyor. üç yüz lira fiyat veriyoruz. Buyurun abi. Aşağı iniyor.
Taksimetre açık, bakar mısınız ama?
üç yüz lira fiyat veriyoruz ya.
Tamam doğru, ne o kadar yazabilir dedi. Taksimetre açık ama.
Taksimetreyi şimdi açtı.
Nasıl şimdi? Memur bey, taksimetre açık ama. Doğru mu? Ben de o kadar yazabileceğini söyledim yani.
Tam nereye gitmek istiyordu?
Polis onu kaydetmesine rağmen ısrarla taksimetrenin açık olduğunu iddia etti fakat cezadan kurtulamadı.
Taksimetre açık ama.
Taksimetreyi şimdi açtı.
Taksimetreyi açmamaktan dokuz yüz yetmiş altı lira, telefonla ilgilenmekten de dokuz yüz elli bir lira, toplamda iki bin dokuz yüz otuz lira cezai işlem uygulanan taksicinin pişkinliği de pes dedirtti.
Ne olacak? Arayacağım şimdi, müşteri arayacağım bir daha. Bakın herkes sustu pus. Al kolundan tut getir hadi.